Sarı kavun dilimi, tenene, tut kaynana dilini. Evet efendim, haftaya bomba gibi başladık. Enerjilerimiz tavan. Kendine güvenen güzel iddialı yarışmacılarımızla güzel vakit geçireceğimize inanıyorum. Bu hafta yemekler hakkında püf noktalar öğreneceğiz.
İnşallah.
Temizliklerde nerelere dikkat ediyor onlara bakacağız. Güzel bir hafta olacak bence bugün.
İnşallah. Göreceğiz.
Şunu sana vereyim abla.
Tamam.
Yani sen bunu niye unuttun?
Ay bilmiyorum, heyecan yaptım Kadir.
O adam onu göstermese gitmişti.
Evet.
Neyse zaten heyecandan anlamadılar.
Ayıp oldu.
Heyecandan da.
Evet evet.
Bak ilk gün heyecandan konuşmuyorlar. Üç gün sonra heyecanları geçiyor. Çatladanak bunu adamın önüne koyuyorlar. Aa siz bize kahvenin yanında bir şey bile vermediniz ya. Üstünden üç gün geçmiş ama unutmuyorlar.
O yeni gelin fena yalnız.
O fena. Bak ben sana diyeyim. O var ya yaptığı tostların üstüne kesin kurdele bağlıyordur. Ben size diyeyim.
Yok be, o kadar da değil yani.
Vallahi yapıyordur. Onda öyle bir hava sezdim ben. Dur geliyor.
Ben sezemedim.
Sen onu masanın üstüne koy da bu garibanları atıştırsınlar. Önce bir kahveleri alalım. Yalandan bu deterjanları elimize alıyoruz.
Evet.
Elmas Hanım ne yapıyoruz şimdi, süpürecek miyiz burayı?
Allah aşkına şu sepeti artık bir değiştirin. Gözünüzü seveyim. Üç buçuk sezondur aynı sepetle geziyorum. Şey, kırmızı başlıklı kızın yemek sepeti gibi elimde.
Kadir benim deterjanlarıma yalandan diyemezsin.
E ne yeter, neyi güzel artık bunun modası geçti.
Ne güzel sepet.
Şöyle güzel bir afilli bir piknik sepeti gibi bir şey alın, şöyle şık şık olsun.
Şık şık.
Ablacığım al sen sehpaları ortadan. Yalnız bak salon ferah, bu salon güzel temizlenir. Şimdi tavanların arasında falan hiç öyle sarkıntı, bir ağ hiçbir şey yok. Gayet güzel. Şu çekyatların arkasını bir çekeyim.
Örümcekleri akşamdan tembih ettim. Sakın gelmeyin. Misafirim gelecek.
Evet gayet güzel. Hiç yerlerde merlerde hiçbir şey yok. Yarışmadan önce temiz, yani yarışma için hazırlandın mı yoksa senin genel olarak mı temizliğin zaten hep böyle?
Temizliğim hep böyle. En son şeyde...
Yani kalkıp yarışma için ortalık mı ortalık dökmedin.
Yok. Bayramda temizlemiştim. Zaten iki günde zaten bayramdan sonra temizliğe gittim.
Bu bayramda yaptığın temizlik sadece.
Bu bayramda yaptım.
Bayram geçeli çok oldu.
Evet bayram geçeli de nereden baksan iki haftada oldu. Ama gayet temiz görmüş oldum.
Yani o ara geldim, işe de gittim.
Abla ne yapıyorlar biliyor musun?
He.
Şimdi hiçbir şey ellemiyorlar ellemiyorlar. Bir de yarışmaya katılıyorlar ellemedikleri halde. Alo diyoruz işte salı günü sizi yarıştıracağız. Kapat. Kadın kolları bir sıvıyor. Sabah biz beşe zili çalana. Ha, ha, ha. Hoş geldiniz Kadir Bey. Parmaklarım parçalandı. Sabaha kadar dolapların üstünü sildim. E seni Allah kahretmesin. Hamaratlık yarışmasına katılıyorsun. Senin bunu daha önceden sürekli yapıyor olman, hamarat olman gerekmiyor mu?
Aynen öyle.
Millet bunu şey algılıyor. Yeter ki ortalık temiz olsun. Öyle olur mu? Düzenli bir temizlik gerekiyor. Sonra şuraya bir bakıyorum. Kadir Bey onu size bıraktım. Kadir Bey bunu size bıraktım.
Ben size hiçbir şey bırakmadım.
Vallahi güzel, gayet güzel canım ablam.
Sınava bir gün önceden çalışırsan başarılı olamazsın. Kopya hazırlarsan...
Şöyle bacağına yazacaksın ya da küçük küçük kağıtların. Hiç kopya çekmek nasip olmadı bana ya.
Ama yanımda bir kız vardı İlayda diye. Ona buradan sesleniyorum, eğer beni hatırlıyorsa ki unutmaz zaten o beni. Allah seni bildiği gibi yapsın inşallah.
Niye?
Lisedeyken yanımda oturuyordu. Eli de uzun saçları vardı ki böyle yumak yumak. Birbirimize kopya vereceğiz. Sözleştik ikimiz de. Dersler herhalde sosyal bilgiler dersi falan. Bak şimdi çok da çalışkan bir kızdı zaten biliyorsun, o çok rozeti böyle burasına kadar çeken kızlardandı. Ben ona kopyaları verdim. Sesli sesli söyledim ona ısıl ısıl. Şimdi ben ona soruyorum, o saçlarını öyle bir kağıdın üstüne devirmiş ki <laughs> altında boğuluyor sanki. Geberdi, bana iki kelime söylemedi. Hala içimdedir, unutmuyorum o İlayda'yı. Allah'ından bulsun inşallah. Evet, şimdi bir tabure alabilir miyim ben? Bir tabure verin şöyle bir.
Elmas Hanım şunu kapatın, çok esiyor.
Orası iyi aslında biliyor musun?
Ya
Akşamları güzel hava gelir oradan.
kardıydım yıkamak için. Vidası bahçeye düştü.
Zaten o, o sana bir şey diyeyim mi? Onu söküp de geri takanını göremedim. Bir anda kayboluyor vidası, sır gibi.
Vida gitti, yok.
Sen Yaşar Usta. Abla bak. Şuralar muralar gayet güzel. Zaten olsa şuralardan elime gelirdi.
Evet.
Gayet iyi. Arka kısımları da gayet güzel. Elim yetişiyor şuralarıyla. Şimdi şu dolapların üst kısımlarına bakmak istiyorum. Evet, oralar da gayet iyi. Ocağın üstü burası. O yüzden şöyle şuraya bakıyorum. Çok az şu kapakların üstünde hafif bir şeyler kalmış. Şu yağ sökücüyle şu bezi alabilir miyim ablam? Şöyle ha, o bezi de bir ıslatıp verirseniz.
Bunu mu?
Yok yok, beyazı verin. Şöyle en, şimdi mutfak dolaplarını siliyoruz. Bazen şu üst kısımlarını unutuyoruz nedense. Olabiliyor bazen. Evet, beyaz bezimize şimdi elemimizi, kederimizi atıyoruz. Ah bak, hiçbir şey gelmedi bezime.
E niye siliyorsun o zaman?
Ama bir şeylik orada, bir yapışkanlık geldi.
Aa, bulacak, illa bir şey bulacak.
Hey, aşk olsun ablam, ben öyle art niyetle arayan biri asla değilim. Bak çok az, gördün mü? Küçücük küçücük. Yani. Ah ne dolaplar gördüm.
Dedim bu kadar.
Abla hamarat benime katılmışlar. Mutfak dolabının adı şey, buzdolabının lastiğinden böcekler çıktı. Nasıl hamaratsın sen ya?
Ben de evlere gidiyorum Kadir.
Aa, o konuda dört yüz beş tanesinin hakkından geldik. Arada açıp açıp halimizi şükrediyorum. Ne günler geçirdik diye. Şurada küçük yağ damlaları kalmıştı. Ama genel olarak fayanslarımız falan gayet güzeller. Onlardan yana da bir sıkıntımız yok. Bir dezenfektan verin siz bize. Hemen biz şu tezgahın üstünü bir dezenfekte edelim. Güzel bir temizleyelim. Evet. Bulaşık makinesinin arkasını falan çekiyor mu abla?
Çekiyorum.
Onlar da rahat. Ya ablamın sürekli eli evin üstünde zaten. Ablam evi salmıyor ki. Bu ev kirlensin.
Bakmazsan biliyorsun halini.
Ya. Ee, bir elmas kolay yetişmiyor. Ben de tezgah silmeye bayılıyorum. Şöyle mesela akşamları her tarafı topluyorum ya, tezgah siliyorum, sonra bir deterjan döküyorum, bir beş dakika bırakıyorum şu derzleri mezleri. Sonra geliyorum komple yıkayıp paklıyorum.
Evet.
Çünkü bütün gün kabımız, kacağımız, elimiz, ayağımız hep burada. Şunları da vereyim ablam. Ocağın altı da gayet güzel. Kimisinin tezgahın üstünden böyle eve girdiğinde böyle bir değişik bir görüntü oluyor. Yani sanki elini sürdüğünde her an yağ gelecekmiş gibi oluyor. Tezgah dediğim biraz parla, parlamalı.
Parlak olacak, beyaz olacak. Leke olmayacak üzerinde.
Ablam şu bardakları da dizelim makineye, çıksınlar aradan onlar da.
Evet, bu arada şunu da söyleyeyim. Bizim ülkemizde şöyle bir anlayış var, özellikle hanımlarda. Bulaşık makinesine tencereleri, tabakları sudan geçirmeden koyamıyorum, içime sinmiyor. Seni Allah ıslah etmesin. Acaba sen yetmiş derecelik, doksan derecelik suya elini sokabilir misin de makineden daha iyi, daha iyi yıkadığını iddia ediyorsun?
İmkansız.
Yani koyun şu makinenin içine güzelce, kapatın kapağını. Eğer içinde yemek artığı varsa bile o alttaki filtre var ya, onu niye koymuşlar? Yemek artıkları orada toplanıyor, onu sudan geçin. Arada onu yıkayın. Boş çamaşırları elde yıkayıp makineye geri mi atıyoruz? Hayır. Bunu da içine yıkayıp koyuyorlar. Ne kadar mantıksız. Öldürecekler beni. Gel ablacığım. Evet, vallahi insana banyo giyince iç, içi açılıyor ama bir şey diyeceğim.
Geldim.
Şimdi bu ışıklar bizim ışıklarımız. O yüzden bu kadar aydınlık. Normal bir ampul taktığınızda banyo biraz daha sarı ve karanlık.
Sarı kalıyor.
O yüzden sen bazı yerleri görmemiş olabilirsin o karanlıktan.
Evet.
Zaten evin ışıkları sarı olmalı.
Sarı bana karanlık geliyor. Mezar ışığı gibi. Beyaz olacak, şöyle ışığa doğru gideceksin.
Bunlar gözü yoruyor.
Gözü yoruyor ama daha bir parlak geliyor ya. Ben evde beyazı çok seviyorum o yüzden.
Evet.
Şimdi klozetin güzel ablam, lavabon güzel, çamaşır makinen de gayet güzel.
Dolabın altına girdin mi?
Senden ricam şu camın arasına parmağını sokar mısın?
Ben baktım oraya. Bak bak iyice bak.
Hafif hafif şeyler var, banyodan çiğlenmiş böyle, yeşillenmiş. Ablam bezi yıka da versen bana, sana zahmet. Elmas abla bembeyaz oldu altı valla. Ama bak bezime kir gelmedi. Hafif banyonun buharından çillenmişler. Yani asla kalıtsal yapışkan kir yok evinde.
Yok. <laughs> Yok yok.
Yok ablam yok. Hakkını yiyemem ablamın.
E, Düşekabinin yan tarafları temizlenmemişti.
Evet, şimdi dolabın üstüne, şey duşakabinin üstüne bakayım. Genellikle ama duşakabini yıkıyorlar. Şuradaki iki oluğa parmaklarını sokmuyorlar. Bakıyorum. Ya sana maşallah ya. Ya seni yaradana kurban ya. Yemin ediyorum kendinden geçmiş temizlikte. Evet, gayet güzel ablam. Ellerine kollarına sağlık. Elmas Hanım temizlikte iddiasını yerine getirdi arkadaşlar.
Getirdi tabii ki.
Yani temizlikte ezeceğim dedi ya.
<laughs>
Tam anlamıyla ezdi maşallah subhanallah diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.